Evladım, kom- komutan içeride mi?
Yok teyze.
Nerede?
Ne yapacaksın sen komutan?
Ee, <clears throat> lazım evladım, çok mühim.
Ha. Mezarlığa bakacağım dedi.
Ah, hayırlı nöbetler.
Sağ ol.
Bugün akşama kadar kibritlerin eczasını sökeriz.
Eczasını sökeriz.
Sabah da erkenden dehlize girer gideriz.
Denize girer gideriz.
Ben seni kaybetmekten çok korkuyorum ya.
Neden kaybedecekmişsin ki? Beni üzmezsen kaybetmezsin.
Sen ne neye üzülürsün? Sen söyle de ben yapmayayım onu. Söyle bakayım.
Mizacım kurusun. Hiçbir şeyi dert etmem. Bir tek abimin üzülmesine dayanamam.
Ya e, o nasıl yani ne oldu?
Oğlu Kore'de şehit oldu.
Kore'de mi?
Amerikalılar oğlunuz Kore'de demokrasi şehidi oldu diye madalya yollayınca aklını kaybetti.
Kim olsa kaybeder.
Üf, hadi dertlenme. Ben seni neşelendireyim.
Ha, nasıl yapacaksın onu?
Türkü söyleyeceğim.
Türkü mü? Ne ya? Söyle bakayım.
İnce giyerim ince pembe yakışır gence. İnce giyerim ince pembe yakışır gence. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Oo, sen yana ben cama. Oo, sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar.
Bu da kim?
E, komutanım, köyde ne kadar kibrit varsa topladılar.
Altın diş. Sen misin?
<laughs> Ne olmuşum böyle?
Yüz bin kibrit topladılar.
Kibrit mi? Kim topladı?
Kim olacak? Aa, bunun deli abisi.
Ha. Şimdi yandım.
Komutan?
Menderes'i kurtaracak.
Bu gece işaret gelmedi. Korktular mı yoksa?
Korksalar hiç başlamazlardı. Sakın geç kalmayın.
Bir isteğin var mı Adnan Bey? Sigara ister misin?
Vakit geldi mi?